Şu an ilk vurulduğu noktaya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Pardon, bir saniye. Şu an ilk vurulduğu nokta burası. Şöyle gösterebilirim. Olay anında e, Ahmet arkadaşımızın, kardeşimizin yanında olan Ulusal Kanal muhabiri Adnan Bulgurcu ile bir röportaj yapmak istiyoruz.
İmza.
Olay anını anlatmanız mümkün müdür?
Ee, tabii e, olay aynı şu şekilde gelişti.
Biraz sesinizi yükseltebilirseniz.
Olay aynı şey, bu şekilde gelişti. Ee, Ahmet arkadaşımız tam bu noktada duruyordu. Ben de arka taraftan fotoğraf çekerken bir anda akrepler geldi. Bir, önce beyaz akrep geldi. Ee, arkadaşa seslenmeme rağmen geriye çekilmedi. Diğer ikinci siyah akrep geldiğinde e, o anda vurulma anı olmuş olması gerekiyor. Ondan sonra da e, gaz bombaları atıldı ve bir anda akrepler buradan yok oldu. Çocuk yerde yatıyordu. Tam e, caddenin kenarında bir yerde yığılmıştı. İlk müdahaleyi de biz yaptık. Nabzı atıyordu. Acil olarak e, özel bir e, araçla hastaneye götürdük. Orada da tedavi edemeyeceklerini devlet hastanesine yönlendirdiler. E, başımız sağ olsun.
Ee, size şeyi sormak istiyoruz. Ee, devlet hastanesinde oraya giden halka bir müdahale olmuş. Bunun doğruluğu hakkında bir bilginiz var mı?
Orada kameraman arkadaşımız öyle bir bilgiyi bize doğruladı. Ee, oradaki insanlara polis müdahale etmiş. Hastaneye giden arkadaşlara da yolda yollarını kesip e, gaz bombalarıyla müdahale ettiğini söylediler.
Ee, peki size şunu sormak istiyoruz. Öldürüldüğü zaman e, mahallede tamamen bir gaz dumanından hiç kimse göz gözü görmediğini ve öldürüldükten nedense hemen sonra akreplerin son hız bir şekilde mahalleyi terk ettiği söylendi bize. Bununla ilgili bir bilginiz var mıdır?
Doğrudur. Aynen bu şekilde gelişti. Akrepler e, kardeşimizin ve e, öldürüldüğünü fark ettiler. Fark ettikleri için de aşağıya indikten sonra tekrar bir daha yukarıya çıkmadılar. Ve hiçbir müdahalede bulunmadılar. E, ta ki şöyle bir saat, bir saat veya yarım saat öncesine kadar e, öfkeli olan insanlarımızın tepkisine karşılık gaz bombasıyla müdahale etti.
Peki sizin ek olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Olay anına ilişkin ya da olay anından sonrasına ilişkin.
İnsanlar çok e, şiddetli bir şekilde öfkeliler. Bu öfkenin dineceğini de sanmıyorum. Çünkü Antakya üçüncü şehidini verdi.
Hatay. Ee, şunu sormak istiyoruz. Şu an Hatay'da bu üçüncü şehidimiz oldu. Ve Hat- Hatay halkı, siz de bir Hataylısınız. Bunu anlayabilirsiniz. Şu an Hatay halkı çok öfkeli durumda ve sizce gelecekteki olaylar bakımından bir görüşünüz var mıdır?
Ulaşa, ulaşa, e, oluşabilecek olan herhangi bir e, şiddetten tamamen devletin kendisi ve devletin polisi sorumlu olacaktır.
Ee, teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için.